Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Ben de iyi. Biliyor musun, mutluluğun formülünü bulmuşlar.
Allah Allah, neymiş onlar?
Bak mesela insan her şeyin üstesinden geleceğini bilmeli yani. Karşısına ne zorluk çıkarsa çıksın pes etmemeli.
Bismillahirrahmanirrahim. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا.
Biliyordun değil mi?
Başka neler varmış?
Mesela çaresizlik tuzağına düşmemeli insan. Yani her zaman bir umut ışığı olduğunu bilmeli ve sabretmeli tabii ki.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ.
Yani insan her şeye sahip olacağım diye hayatını yaşanmaz hale çevirmemesi lazım. Tüm malını, zamanını, her şeyi ona vermemesi lazım yani.
أَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ يَقُولُ أَهْلَكْتُ مَالًا لُّبَدًا.
Mesela insanlar iyiliği karşılık beklemeden yapması lazım.
وَلَا تَمْنُن تَسْتَكْثِرْ.
İnsan tek başına mutlu olmayacağını bilmeli. Çevresindekileri de mutlu etmek için çabalamalı. Mesela bir derdi ve bir sıkıntısı olduğunda paylaşacak veya danışacak bir dostu muhakkak olmalı.
يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن ذَكَرٍ وَأُنثَى وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ.
İnsanlar kibirlerine yenilip hep daha fazlasını isteyip hayatlarını mahvetmemeli. Yoksa mutlu olamazlar.
أَلْهَاكُمُ التَّكَاثُرُ حَتَّى زُرْتُمُ الْمَقَابِرَ.
En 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 zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılmamalı insan.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
İnanç insanın şu dünyada dayandığı belki de en büyük dayanak noktası. O yüzden insan sürekli inanç duygusunu diri tutmalı.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Vay be, mutluluk.
Hadi gel gidelim.
Nereye, mutluluğa mı?
Gel gel. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم.